Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün siz bay bay mı? Bugün sizlere Bugün sizlere neden video çekmediğimi gösteriyorum. Çünkü yarın okullar açıldığı için ben de ders çalışacağım. Ders çalıştım. O yüzden hiç video çekemedim. Kanalımda hiç yeni video göremediniz. Beni yine izleyemediniz. Bu bir haber olsun size. Çünkü ben bugün hiç ben çok ders çalıştım, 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 çalıştım. Neden? Çünkü e, yani okullar açılıyor ya. İki gün kaldı diyorduk. Yarın okullar açılıyor. Yarın okullar açıldığı için ders çalışıyorum. Çok çalıştım. Eğer yarın okullar açılmasaydı üç tane video daha çekerdik arkadaşlar. O zaman yarına görüşürüz. Yani hepinizi çok seviyorum. Öpücüklerimi atıyorum. Sakın unutmayın. Hoşçakalın. Hoşça kuş. <laughs> Hoşça kuş.